Uzak durun. Uzak durun. Uzak durun. Kardeşim uzak dur. Uzak dur. Kameralar polis arıyor. Senin iznin var mı kardeşim? İznin. Ya, ya kimin Ya bırak lan. Ya bırak.
Olay dün saat on dört sıralarında Körfez Fatih Aile Sağlığı Merkezi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre hasta ve yakınlarıyla Doktor Serdar Erişti arasında tartışma çıktı. Çıkan tartışmada N T ile oğlu O T, Doktor Serdar Erişti'yi darp etti. Olayı ayırmaya çalışan Ahmet Murat Kazan ve Yılmaz Sarıkaş isimli iki doktor da N T ve O T tarafından darp edildi. Olay sonrasında saldırganlar kaçarken yaralanan üç hekim çevre hastaneye kaldırıldı. İhbar üzerine olay yerine gelen polis ekipleri güvenlik kamerasından şahısların kimliklerini tespit ederek çalışma başlattı. Ekiplerin çalışması neticesinde olaya karışan N T ve eşi G T yakalanırken oğlu O T ise henüz yakalanamadı.
Ya bir dur be! Dur! Abi dur dur! Gözünü seveyim dur ya!
Gözaltına alınan N T ile eşi G T ifadelerinin sonrasında adliyeye sevk edildi. Polis ekipleri diğer saldırganın yakalanması için çalışmalarını sürdürüyor. N T ile oğlu O T'nin doktoru beğenmemesi sebebiyle dövdüğü öğrenildi.
Bırak! Bıraksana!
Aile sağlığı.